Herkese selamlar arkadaşlar. Ben JhanneS arkadaşlar. Bugün HELLCASE.com'dayız. 490 dolar bakiyemiz var. Sizler de siteye gelerek sağ kısmından refer bölümünden promo kod yerine JHNS yazarak bedava bakiye alabilirsiniz. Ve onun dışında arkadaşlar çeşitli ödeme yöntemleriyle bakiye yüklerseniz bonus kazanacaksınız. Nasılsınız? Keyifleriniz yerindedir umarım. Daily Free bölümünden de günlük kasanızı beleş bir şekilde açabilirsiniz gördüğünüz üzere mesela. Ne abi? 320 puan geldi, tamam mı? Bu puanlarla da burada kasa açabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Keyifleriniz yerindedir. Güzel bir katılış yapmak istiyoruz. 490'ım var. Hadi abi güzelinden. Ha bak yeni kasalar gelmiş. Şunları deneyelim. Jack Lantern, Lantern mı? Nasıl okunuyorsa. Abi 5'i vurdum bakalım. Çok kötü. Boom'a gitsen çok güzel olacak. 31. Tamam, 3 kuruş 3 dolardan bir şey olmaz. Puppet Master. Bundan bir 80 dolara vuralım 5'i. Güzel bir item bekliyorum. Bu çok kötü attı. 51. Üçlü açacağım. Ha bakalım, güzel bir item bekliyorum artık. Golden Coil güzel. 62. Güzel attı arkadaşlar. Bayağı güzel attı yani açıkçası. Bakalım bir üçlü daha. Nightmare pahalı olabilir. 33. Bu sefer çok kötü attı. Ne abi? Skeleton. Pocky Skeleton. Bir tane bundan vuruyorum. Bakalım ne atacaksın. Bu çok kötü. 22 dolar. 16 hatta. Bir tane daha açarım. Bakalım. Yeni kasaları deniyorum şu an. Cyrex not bad abi. Çok kötüymüş. Cyrex bir 30 dolar tahmin ettim. Bu çok kötü. Tamam, bu geldi ya. Bunu upgrade'de 5x basıyorum. 92 dolar gelirse zınk geldi. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Güzel. Hiçbir zararımız yok. 5 dolar kârdayız hatta. Blood Masquerade kasasından bir 55'lik. Hadi bakalım. Sağ tarafa kaymadı. Kaymadı. Tamam. Sandstorm çok kötü. 30 attı. 55 lira 36 çok kötü. Abi yine aynı item geldi. Bir kez daha açarım. Başka açmam senden.
Başka da açmam senden. 43. O zaman Diamond kasasından bir tane yapıştırıyorum. Güzel bir item alıyoruz. Çıkıyoruz abi. Deme oğlum. Deme oğlum ya. 103. Tamam. Tamam çıkıyorum. Hadi. Hadi. Haydi. Abi attığın itemi sokam. 123. Çöp. Bayağı düştük abi. Ben niye bu kasadan açtım ki şimdi? Trains kasası. Yüksek bir item. Hadi be oğlum. P90 dışında her şey. Hadi. Haydi. Çok kötü. Kötü bu. Kötü. 200 açtık. 218'imiz kaldı. Çok kötü. Çok kötü. MVP case. Bir beşli. Hadi abi. Güzel bir item. Hadi. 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 Çok kötü. Çok kötü. 9 dolar ne? Hadi abi bak herkese katlayamadım. Yapma. Bunu yapma işte. Ve Manowar'ın şartı çıktı arkadaşlar. Şartlarınızı da almayı unutmayın. Hani böyle kasalardan açtıkça sizlere item çıkıyor. Şart çıktı bana da güzel abi. Bedavadan bir şey almış olduk. Girmiş kasasından bir beşli vururum. Hadi. Hadi abi. Artık güzel bir item. Hadi. Hadi be. Çok kötü attı arkadaşlar. 51 mi? What the fuck? Güzel atmış. Çok iyi attı. Hadi abi. Çok kötü. Ağzımı açtım ve 17'lik item attı. 10x basıyorum. Zaten gelmeyeceğini bildiğim için. Hop. Geliyordu. Geliyordu. Tamam mı? High Explosive Pumpkin. Bir tane vurdum abi. Hadi. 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 Upgrade 5x 90. Bu nasıl? Geçmedi. Ucu ucuna kalıyor. Ucu ucuna gidiyoruz. Supreme Case'ten bir onlu vurdum lan. Hadi onlu vurdum bundan. Güzel bir item olabilir mi? Olabilmez mi? Olabilmezmiş arkadaşlar. 66. 64 verip 66 aldık. Not bad. Not bad oğlum. Ne attı bu sefer? Öldürdü bizi. 70 attı. Not bad oğlum. Abi hadi be. Yüksek bir bıçak mıçak vuralım. 400'den nerelere düştük arkadaşlar? 400'den nerelere düştük? 36. Çok iyisin be site.
Bu geldi. Bunun gelmesi çok güzel oldu. Aga. Bir tane vuruyorum Diamond. Hadi. Atma. Huntsman atma. Hadi. Huntsman dışında her şey olur ya. Huntsman'ı nasıl sokayım? Bir tane daha. Abi Huntsman dışında her şey olur ya. Ya bu da bunu da atma ya. Upgrade diyorum. 5x gelirsen sallayıp çıkıyoruz. Gelemezsen de veyahut da 2x basıp sonra 5x düşüreceğim. Gelmedi. Arkadaşlar HELLCASE videomuz bu kadardı. Refill bölümünden promo kodu yerine JHNS yazarak bedava bakiye alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.